Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir çadırla karşınızdayız. Artık Decathlon, Husky, ee, devamında Pavilion ve benzeri çadırlar hakkında profesör olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü artık e, bu işte arşa çıktık da diyebilirim. Karşınızda görmüş olduğunuz Let's Autdoor, Outdoor'un bir ürünü, şişme bir çadır. Bir nevi ev diyebiliriz. Yani bu çadır için bizim yapmış olduğumuz birkaç uygulama var. Kullanıcıyla istişare edip e, yaşam kalitesini, kamptaki geçireceği vakti, kaliteyi daha çok arttırabilmek adına biz de elimizi taşın altına koyduk. Kısa bir şekilde tanıtımını yapalım. Bu çadır şişirilebilir. E, bu alanda polleri tek olan ve tek bir noktadan şişirme işlemi gerçek, gerçekleştirilen bir çadır. Kullanıcımız bu çadırı bu işlemleri yaptırabilmek adına İzmir'den bize getirdi. Ee, hızlı bir şekilde aksiyon aldık ve üzerine konuştuk. Buna istinaden de işlemlerini bitirip kendisi İstanbul'dan ayrılmadan tekrar kendisine ulaştırmak istedik. Çünkü oldukça büyük bir çadır. Kargosu da müthiş derecede e, para tutacak bir çadır. Şöyle e, videonun en başında görmüşsünüzdür. Çadırın karşı kısmından size el salladım. Neden? Çünkü bu çadırın e, orijinalinde bu şekilde sadece sineklikleri var. Yani bu çadır için şeffaf pencere çalışması yapmamışlar. Altı da kapalı olduğu için, metrekaresi de büyük olduğu için oldukça zor bir çadır. Biz de buna istinaden yani yapabileceğimizi ifade ederek elimizden geldiğince destek sağlamaya çalıştık. Nasıl destek sağladık? Kullanıcının isteği üzerine çadırın karşısına geçtiğimizde sağ taraftaki iki tane büyük pencereye şeffaf pencere uygulaması yaptık. Yani kışın kullanımda içeriden dışarıyı rahat bir şekilde görebileceği, devamında da sobayı yaktığı süre içerisinde de içeride ısı kaybı yaşamayacağı bir ortam hazırladık. Ve istişare ettiğimiz durumda iç kısmındaki sinekliğini de U şeklinde bir fermuarla yukarı kaldırarak daha net bir görüntü sağlamaya çalıştık. Yani e, içeridesiniz, içerisi sıcak, dışarısı soğuk ama dışarıyı çok net olarak görebileceğiniz bir malzeme yaptık. Başından beri de söylediğimiz gibi bütün çadırlarda şeffaf pencere işlemlerini demonte olarak yapıyoruz. Neden? Çünkü çadırın üzerine bıraktığımız veya sabit diktiğimiz durumda çadırı büzüştürdüğümüzde, kaldırdığımızda ciddi anlamda kırışıklıklar meydana gelecek ve uzun soluklu olmayacaktı. Bu sebepten dolayı böyle bir işlem uyguladık. Şöyle çadırın etrafını gezelim. Sonrasında da içeri, içeriye geçelim.
Şimdi kullanıcımız kendi imkanlarıyla daha öncesinde e, çadırın en arka kısmında e, sineklik kısmına bir şeffaf pencere uygulaması yapmaya çalışmış. Fakat burada kullanmış olduğu cırtlar yapışkanlı bir cırt olduğu için şu kısımlardan zamanla ayrılma sağlar. Bizimkiler e, çift taraflı olarak dikişli. Bu arka kısmına bir işlem yapmadık. Yani kullanıcı burayı kış mevsiminde bu şekilde kapatarak bir mahremiyet sağlayacak. Buradaki ısı kaybını da önlemiş olacak. Bunu hızlı bir şekilde katlayalım. Çünkü çadırın içerisinden de dört bir cephesini size göstermek istiyorum. Yani oldukça müthiş oldu. Dört bir köşeye hakim olacak yaz aylarında. Kışın ise kendi isteği üzerine üç büyük pencereye şeffaf uygulaması yaptığımız için üç alandan da dışarıya hakim olacak. Oldukça güzel bir çadır. Benim de çok hoşuma gitti. Yani şişme olması, altının kapalı olması, kış koşullarına da bir mukavemet sağlaması gerçekten hoş bir çadır. Şöyle geçelim yan tarafa. Aslında orijinali bu şekilde. Yani iç kısımdan e, biraz da açık renkte bir tül olduğu için e, iç kısımdan da dış kısımdan da çok e, dışarıyı net olarak göremeyeceğiniz bir alan. Hemen biraz daha geri planda yan tarafındaki penceresine geçelim. Hemen bu alana da zaten soba kurulacak. Sobanın olmuş olduğu e, kısmın arka tarafında şeffaf bir pencere olacak. Bu çok basit demonte bir şeffaf. Şu kısımdan gösterelim. Bu şekilde içten sinekliği kapattığımızda, cırt kısımlarını ayırdığımızda e, rahatlıkla kaldırılabilecek bir malzeme. Tabii ki e, yerin eğimine göre, e, çadırın şişkinliğine göre değişiklik gösterebiliyor. Biz mümkün olduğunca birkaç santim kadar büyük olarak kestik e, buradaki şeffafları ve şeffaflar üzerine kalın bir e, cırt kullanmayı tercih ettik. Hem çadırı bütünleştirsin, çadırda hoş bir görüntü sağlasın, hem de buradaki yanal ve dikey kaymalarda e, cırtları e, karşılaştırsın diye. Hemen çadırın içerisine girelim. Evet, çadırın içerisindeyiz. Yani bu alanda söylediğim gibi karşı tarafında da görünüyor. Buradan da arkadaşım çadırın dışında, fakat beni çok net olarak görebiliyor diye düşünüyorum. Şimdi biz bu işlemde şu üstlere birer tane cırt koyarak bu cırtları ayırdığımızda iç sinekliğini Her iki taraftan başlıkla birlikte bu şekilde kapatabiliyoruz. Yani kullanıcı isterse e, bunu sinekliğini kapatarak kullanabilir. İsterse iç kısımdan sinekliğini açtığında ve bu şekilde yukarıda bir katlama işlemiyle birlikte bu alandaki şeffaf pencereye rahatlıkla ulaşabilir. Yani söylediğim gibi altı kapalı, şişme bir çadır, makine altında bizi oldukça zorlayan bir çadır. Fakat böyle farklı çadırları işlemlerini gerçekleştirmek gerçekten bize keyif veriyor. Ee, ev konforunda olan bu çadırın da işlemini bize e, İzmir'den ulaştıran kullanıcımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani birlikte istişare ederek bu çadırı bu hale getirdik. Çok daha kullanışlı bir hale aldı. Güle güle kullansın diyelim. Yani artık e, bundan sonraki videolarda çok şaşıracağınız çadırlar da gelecek. Benzer daha küçük şişme çadırlar, bundan daha büyük şişme çadırlar, e, devamında sazan balıkçılarının veya diğer balıkçıların kullanmış olduğu çadırlara e, farklı işlemler uygulayacağız. Yani bizi takip etmeyi bırakmayın. Eşinize, dostunuza, kampsever arkadaşlarınıza da bizi e, tavsiye ederseniz, iletirseniz, bizimle iletişime geçerse elindeki çadıra istinaden e, ne işlem yapabiliriz, e, ne kadar sürer, ne kadar bir maliyeti olur, bu kısımları net olarak konuşuyor oluruz. E, gerçekten çok hoşuma giden bir çadır. E, ilerleyen sürelerde belki ben de sahibi olabilirim. Çünkü şu üst kısımdaki e, aydınlatma bölgeleri, sunroof kısımlardaki orijinal izolasyonlu şeffaf pencereleri gayet hoş. Yani onları da bu şekilde kapattığımızda, şu alanlarda bulunan klipslerine taktığımızda normal tavandan hiçbir farkı kalmıyor. Şöyle sırasıyla iç kısımdaki parçaları kapatalım. Sonrasında çadırın dışına çıkalım. Bu çadır için iki tane penceremiz kaldı. Bunlara modifiye işlemi yapmadık. Bunlar dışarıdan müdahale edilen alanlar. Dışarıdan dış perdeleri kapatacağız. Evet, bu alanda bu şekilde cırtları ayırdığımızda sinekliği aşağı indiriyoruz. Ve sinekliği çevreleyen fermuar yardımıyla bu şekilde orijinal haline getiriyoruz. Aynı bu şekilde burası için de geçerli.
Bunu da kapattık. Başlık kısmını hızlı ve akıcı şekilde kapattığımızda burası da orijinal haline geldi. Son olarak burası kaldı. Burada aynı şekilde kapattık. Fermuarı ilettik ve bu şekilde sonlandırdık. Evet, bu köşe kısımlarına da e, şeffaf pencere yapılabilir. Çünkü giriş kapısının olduğu bölge olduğu için e, bu alanda da şeffaf dışarıya hakim olmanıza sebebiyet verebilir. Çünkü kapı kısmında mecbur e, sineklik kısmını kullanamayacaksınız soğuk havalarda. Şu üst kısmında veranda olarak oluşturduğumuz, gölgelik olarak oluşturduğumuz malzeme aşağı inecek. Ve kapı kısımları köşe kısımlardan kapandığında ön kısımla alakalı hakimiyetiniz e, maalesef son bulacak. Şöyle çadırın dışına geçelim. Dış kısımdan perdelerini de kapatalım. Evet, kapı sinekliğini kapattık. Şu yan kısımları da kapatıyoruz. Bu kısım tamam. Böyle şu kısma geçelim. Bunu da kapattık. Yapmış olduğumuz işlemlerin hiçbir engeli yok çadır için. Kamp süresi içerisinde şeffaf pencere üzerine kalabilir. Bu şekilde dış tentesini akşam kapattığımızda hem ısıyı içeride tutacaktır hem de ayrı bir katman oluşturacaktır. Bu kısımda yapılan işlem yok. Burayı da yan kısımlardan kapattık. Şöyle çadırın arkasına geçelim. Çadırın arkasındaki parçaları da kapattık. Evet, kamp esnasında bu tarz ufak dostlarımız olabiliyor. Onları da lütfen unutmayın. Bir tas mama, bir tas su, kediler için bir tas süt. Bunları da eksik etmezseniz tam kampçı olabiliriz. Bu alandaki şeffaf kısımdaki perdeyi de kapattık. Son olarak bu. Ya, o kadar çok penceresi var ki inanın <laughs> beni yordu. Let's Feel Autdoor olarak e, böyle güzel bir çadıra imza at, attıkları için e, onlara da teşekkür ederiz. E, devamında şöyle çadırın içerisini gösterelim. Pencere ve perdelerini kapattıktan sonra nasıl bir görüntü sağlıyor.
İstanbul Çadır Modifiye ailesi olarak her geçen gün büyüyoruz. Siz değerli takipçilerimize tekrardan teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi çok daha güzel videolar, çok daha keyifli videolar, modifiye videoları gelecek. Ara ara çalışmış olduğumuz mekanın ufak kesitler olacak. Onlardan e, YouTube sayfamıza göndereceğiz, paylaşacağız. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Yakın çevrenize de tavsiye ederseniz sevinirim. Bizden şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla.